Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni bir video görüntüler daha geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işlere imza atıyor. Başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.